Merhaba arkadaşlar, Oyacı Hocama hoş geldiniz. Yine şık bir modelimiz var. Yaprak pullarımız var. Evet, yapmaya devam edelim. Araya 3 tane boşluk yapalım. Siyah yazmamız var. Sade yazma tercih edelim arkadaşlar. Evet, 3 tane boşluk yaptım. Dördüncüye de pulumuzu koyalım. 4 tane zürafa yaptım. 3 tanesi boşluk olacak. Dördüncüye pulumuzu koyacağız. Evet. Yaprak pullarımız var. Gördüğünüz gibi. Evet, pulumuzu taktık. Ve aynı yere biraz ipimizi boşluk bırakarak aynı yere pulumuzu sabitleyelim. İki kez dolayalım yine. Evet arkadaşlar, gördünüz, pulumuzu taktık. Yine araya 3 tane boşluk bırakalım. İsterseniz biraz daha arasını boşluk bırakabilirsiniz. 3, evet, dördüncüye de pulumuzu koyalım. Evet, zürafamıza tekrar iğnemizi batırarak düğüm atalım ve pulumuzu koyalım. Pulumuzu tutarak aynı yere sabitleyelim. Evet arkadaşlar, gördünüz. Böyle devam edeceğiz. Evet, oyamız bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Oyacı hocama abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.